Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Fransa Lig birde, beklentilerin çok altında kalan Montpellier ile ligin zayıf ekiplerinden Brest karşı karşıya geliyor. Ev sahibi Montpellier, deplasman ekibi Brest'i ağırlıyor. Ev sahibi Montpellier şu ana kadar çok zayıf göründü ve savunmada tel tel döküldü. Deplasman ekibi Brest ise sıradan bir oyun oynuyor fakat bu deplasmanı kaldırabilecek güçte. Bu mücadelenin özelinde ise ben her iki ekibin de gol yollarında etkili olacağını düşünüyorum. Karşılıklı goller bekliyorum. Tahmin K G var oran bir nokta kırk yedi.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.